Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın 37. bölüm yeni sezondan hastane çekimlerinden kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu görüntüleri bir araya getirip sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Latif, Esme hepsi hastaneye gelmiş arkadaşlar. Olabilsin arkadaşlar. Halis Ağa için olabilir arkadaşlar. Belki de Ferit için, öyle sanmıyorum belki arkadaşlar. Ferit Antep'te vuruldu. Halis Ağa İstanbul'da fenalaştı. Bence arkadaşlar, benim düşündüğüm kadarıyla yorumlarım bence Halis Ağa'nın fenalaşmasıyla alakalı herkes hastanede. Sizler de neler düşünüyorsanız tabii ki de yorum kısmında kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda paylaşımlarımız olacak, güzel görüntülerimiz gelecek. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.